Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Çiçek Açma Festivali etkinliğinde boss'unu yeneceğiz. Evet, of yorgunum ya baya. Yeter ya, bıktım. Arkadaşlar bu ikinci kez çekiyorum bu videoyu ve ta bu boss'a geleyim zaten anam ağlamış. Ah, bıktım. Of. Bunun kılıcı şekil bu arada arkadaşlar. Ben indirelim şuradan bir tane. Uçarak kafasına atamadık. Çelik Sakura çok zor bir boss arkadaşlar ya. Vallahi sinirim bozuldu ya. Sinir bozucu bir boss ya. Bayağı sinir bozucu ya. Abartmıyorum ya. Vallahi ya. Ya gerçekten. Neyse. Ben kırıklılığımı sizle paylaşmayayım. Duyurumu yapacağım. Bakacağım biraz sonra 12 like geldi mi videom arkadaşlar. Eğer geldiyse yayınlayacağım 2 gün sonra. Ve izleyeceksiniz. Eğer gelmediyse bir hafta sonra. Bu videoda 14 like gelmesini istiyorum ya abi. Adam geçti içimizden ya. Of. Ve arkadaşlar Arda Alparslan veya başka bir takipçim bana dedi ki bu oyundaki dövüş stillerini aldırış etmeden oynamayı kes. Tabi arkadaşlar keserim. Hanedanlığa başlayacağım. Ama arkadaşlar benim elimde değil ki hangi zırh hangi dövüş stili gelirse ben onu kullanıyorum yani. Elimde değil. Eğer hileli oynasaydım elimde olur. İstediğim stil dövüşte dövüşürdüm. Değil mi? Ama sizin için değiştirmeye çalışacağım. Değişmezse ne yapayım? Olmaz artık. Dışarıdan gelen sesler için çok özür diliyorum. Bir tane tekme oturtmuşum kafasına. Sinirim bozdu bana zaten. Yeter artık. Çelik misin, demir misin, neysen. Senden bıktım Sakura. Seni geberteyim. Ha. 2 round daha kaldı. Evet arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. O bir videoda ses arıza olmuştu. Birden ses gitti. Ben de anlamadım ne oldu o videoya. Sessiz olması zorunda kaldı. Öyle. Aslında ben ayarlamıştım adam gibi ama ne bileyim ya, video hatalı çıktı. İnşallah bu da öyle çıkmaz ya. Hoppala hoppala hoppala. Vurduk. Vuramadık. Vurdum. Vurdum. Washing. Washing. Ve washing. Ne güzel dövüyoruz ya. Yahu bak. Ya şu kritik hamleyle bana vurmasından çok sinir oluyorum bu Sakura'ya ya. Başlarım çelikliğine de ya.
Al ya. Vallahi yeter ya bak. Çelik misin, demir misin, nesin bilmiyorum ama. Seni sevmiyorum Sakura. Seni hiç sevmiyorum. 2-1 böyle öne geçilir işte. Of ya. Vallahi sinir oldum. Ta Çelik Sakura'ya kadar geleyim arkadaşlar. Canım gitti zaten. Bir de bir kez başarısız oldum. Öyle. Ama gene de mutluyum. Bugün dinlenme günüm. Ders yok. Ha ha ha. Güzel bir gün bugün. Hoppala cuppala. Bir tane kafasına. Ay. Çok kötü yedik. Yiyoruz. Bir tane kafana vururum. Vur kafasına. Kaç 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 abi kaç. Bu çelik vallahi çeliktir. Yaklaş sen yaklaş. Ben senin kafana kafana vuracağım çelik. Sakura. Ha yes, silahını düşürttüm. Bu çok iyi bir dövüş fırsatı. Uçarak kafasına. Hayır. Of, ucuz yırttık orada. Gel sen gel. Gel. Sen bana gel. Gel. Evet, bu maç bizde ama gene gardımızı düşürmeyelim. Az önce maç bizde dedim. Gardımı düşürdüm, kaybettim. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Ve yes, yes, yes. Sonunda kazandım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer bu video 14 like gelirse 2 gün sonra yeni bir video gelecek. Ve ne çekmemi istediğinizi aşağı yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve tabii ki abone ol tuşunu basıp bildirim zillerini açmayı unutmayın. Konuşamıyorum. Sizi seviyorum. Goodbye.